Tunceli'nin Çemişgezek ilçesinin Kıraçlar ve Sakyol köylerinde organik olarak üretilen karpuzlar tezgahlarda yerini almaya başladı.
Tunceli'nin Çemişgezek ilçesinde üretilen organik karpuzlara vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor.
Hıdıroz karpuzlarını e, çıktığı zaman biz de sofralarımızdan eksik etmiyoruz. Çok da mutlu oluyoruz. Organik olduğu için, e, susuz tarımla üretildiği için e, çok da güzel oluyor, tatlı oluyor. E, bu mevsimi özellikle bekliyoruz ki Hıdıroz karpuzlarını sofralarımızdan eksik etmeyelim diye.
Çemişgezek'e bağlı Kıraçlar ve Sakyol başta olmak üzere çevre köylerde ailelerin ekonomilerine önemli bir katkı sunan organik karpuzun hasadı başladı.
İlçemiz Kıraçlar ve Pulur köylerinde yetiştirilmekte olan susuz ortamda, susuz tarlalarda yetiştirilen bu karpuzlar sofralarımızda ayrı bir tat ve lezzetle yer almaktadır. Hiçbir katkı ilaç maddesi olmadan organiktir. Diyarbakır, Diyarbakır karpuzunun adı varsa Çemişgezek karpuzunun tadı var.
Yörede Hıdıroz karpuzu olarak bilinen ve tamamen organik olarak yetiştirilen karpuzlar hasadın ardından ilçedeki manavlarla pazarlarda yer aldı. Hıdıroz karpuzuna vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor.